Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, yüce dinimiz İslam bir denge dinidir. İfrat ve tefritten, her türlü aşırılıktan bizleri nehyetmiş, yasaklamıştır. Her şeyde dengeyi, orta yolu emretmiştir. Onun için bu dinin mensubu olan müminler, Müslümanlar da orta ümmet olarak tanımlanmış. Denge toplumu, orta ümmet. Her türlü aşırılıklardan uzak, her şey yerli yerince yaşanan bir hayat. Bu sebeple yüce dinimiz İslam, israfı haram kılmıştır, yasaklamıştır. Ve Müslümanların her türlü israftan uzak durmalarını özellikle emretmiştir. Nedir israf? İsraf, dengesiz ve aşırı harcama. İsraf, haddi aşma. İsrafa sapan insana hepimiz müsrif deriz değil mi? Müsrif. Cenab-ı Allah nimetleri yeryüzünde dengeli bir şekilde var ettiğinden israf edilerek Allah'ın dengeli olarak halk ettiği, var ettiği o nimetlerin saçıp savrulmasını kesinlikle yasaklamıştır. Onun için hem fert olarak, birey olarak hem de toplum olarak israftan kesinlikle kaçınmamız gerekir. Bu noktada Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün hesap gününde, kıyamet gününde, mahşer yerinde her biriniz nimetlerden dolayı hesaba çekileceksiniz. Hesaba çekileceksiniz nimetlerden. İsraf mı ettiniz yoksa o nimetlerin hakkını verip şükrünü eda ederek Allah'ın emrettiği şekliyle mi kullandınız? Sağlıklı bir hayat yaşayabilmek için elbette yiyip içeceğiz. Ama yemek için yaşamayacağız. Yemek için yaşamayacağız. Ne demek bu? Maalesef günümüzde Hep hayatının merkezine yemeği yerleştirmiş, yemek için yaşayan bir nesil, bir toplum günümüzde maalesef hızla çoğalıyor. Elbette yaşayacak kadar yiyeceğiz. Yemek için yaşamayacağız. Bu ikisi arasındaki fark çok önemli. Bu fark bizim hayata bakışımızı da anlamlı hale getiriyor. Hayata nasıl değer vermemiz gerektiğini, hangi pencereden bakmamız gerektiğini bize anlatıyor. Namaz kılmak için, cihad etmek için, Allah yolunda emri bil maruf, nehy anil münker yapmak için, bedenen sağlıklı, sıhhatli olmak için elbette yiyeceğiz, gıdamızı alacağız. Ama asla bunda israfa kaçmayacağız. Ve kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyiniz, içiniz ama israf etmeyiniz. Allah israf edenleri sevmez. Kardeşlerim, televizyon ekranlarında, medyada takip ediyorsunuz. Dünyanın bir yerinde açlıktan insanlar kıvranırken, açlıktan insanlar, çocuklar ölür iken, diğer tarafında da onlarca ton, yüzlerce ton ekmek çöplere atılıyor. İsraf ediliyor. İşte Allahu Teala dünya üzerine kurduğu dengeyi gözetmemizi bizden istiyor. Bu sebeple yine Kur'an-ı Kerim'de israf edenlere bir uyarı olarak, bir ikaz olarak Cenab-ı Allah şöyle sesleniyor. وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّب۪يلِ وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذ۪يرًا اِنَّ الْمُبَذِّر۪ينَ كَانُوا اِخْوَانَ الشَّيَاطِينَ وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِرَبِّهِ كَفُورًا. Bir de akrabaya, yoksula, yolcuya hakkını ver. Gereksiz yere saçıp savurma. Zira böyle saçıp savuranlar şeytanın dostlarıdır. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür. Şimdi bu ayeti kerimede Rabbimizin bizlere vermiş olduğu mesaja hep birlikte biraz daha dikkat kesilelim, kulak verelim. Ayeti kerimede Rabbimiz malı mülkü saçıp savurmayı akılsızca harcamak, gereksiz yere sarf etmek anlamında kullanmış. Bu sebeple Allah'ın emrettiği yerde malın sarf edilmemesi, Gereksiz yerde saçıp savrulması tebzir kelimesiyle anlatılmış ve bu şekilde saçıp savuranların da şeytanın dostu ve şeytanın yandaşı olduğuna dikkat çekilmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifine de baktığımız zaman görürüz ki kibirsiz ve israf etmeden yiyiniz, içiniz, giyiniz ve sadaka veriniz. Kardeşlerim, her işimizde denge, orta yol Rabbimiz tarafından bize emredilmiş. Çok dikkate şayan bir hadis-i şerifi sizlerle paylaşmak istiyorum. İslam'ın özellikle israf konusunda ne kadar hassas, ne kadar titiz olduğunu bize bildiren, bize öğreten bu hadis-i şerif çok dikkate şayandır. Allah Resulü bir defasında sahabe efendilerimizden Sa'd bin Ebi Vakkas'a uğradı. Hazreti Sa'd abdest alıyordu. Allah Resulü Sa'd'ın abdest alırken çok fazla su kullandığını gördü. Suyu israf ediyordu ve buyurdular ki, ey Sa'd, bu ne israftır? Sa'd cevap verdi. Ey Allah'ın Resulü, abdestte de israf olur mu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, evet, hatta akmakta olan bir nehirden abdest alıyorsan dahi kullandığın suyu israf etme buyurarak bize mükemmel bir mesaj, güzel bir örneklik sundular. Kardeşlerim, sonuç olarak İslam malımızı harcamada, harcadığımız malı kazanmada, bedenimizi, hayatımızı yaşamada, zamanı kullanmada, hasılı hayatın her anında bize dengeli olmayı emrediyor. Ramazan ayı içerisindeyiz. Özellikle en büyük israflardan birisi olan ve bir haram olarak kabul ettiğimiz sigara konusunda da bu Ramazan'ı bir vesile bilerek geliniz kendi kendimize bir söz verelim. Rabbimizin huzurunda söz verelim. Bizler de dua edelim sizler için. Böyle bir hastalığı, böyle bir bağımlılığı, böyle bir israf düşkünlüğü olan kardeşlerimiz için, bu illetten, bu israftan kurtulmaları için. Kardeşlerim, Cenab-ı Allah bizleri her daim verdiği nimetlere şükredenlerden eylesin. İsraf etmekten, malımızı saçıp savurmaktan bizleri koruyup muhafaza eylesin. Yarın huzuru ilahide Bize her bir nimetten hesaba çekileceğimiz bilinciyle hayatı en güzel şekilde yaşayabilmeyi lütfeylesin, nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.